Seyyid Abdullahı Şemdini Hazretleri 63 yaşında vefat etti. Anadolu'da yetişen büyük evliyalardan, Silsile-i Aliye'nin de 30.sudur. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin 10. torunu ve Seyyid Taha-i Hakkari Hazretlerinin de amcasıdır. Şemdinli'de dünyaya geldi. Asil ve temiz, şerefli bir aileye mensup olan Seyyid Abdullah Şemdini küçük yaşta ilim tahsiline yöneldi. Irak'ın Süleymaniye beldesine giderek oradaki medresede ilim öğrenmeye devam etti. Akli ve nakli ilimleri tahsil etti ve çok büyük alim oldu. Bu medresede ilim öğrenmekle meşgul iken medrese arkadaşı Mevlana Halid-i Bağdadi ile bir kardeş gibi yaşadılar. Yüksek yaratılışı olan bu iki gönül dostu zahiri ilimleri tahsil ettikleri sırada kalp ve gönül ilmi olan tasavvufa karşı akla alaka duymaya başladılar. Bu alaka muhabbet ve aşk derecesine ulaştı. Kendilerini manevi olarak terbiye edip de batını ilimleri öğretecek, yetiştirecek bir rehber, bir yol gösterici aramaya başladılar. Sonunda aradıkları rehberin hangisi daha evvel bulursa o büyük zattan alacağı manevi feyz ve bereketin aralarında müşterek olmasını kararlaştırdılar. Bu hususta birbirlerine söz verdiler. Yani aradıkları o büyük veliyi hangisi daha evvel bulur ve tanırsa hemen diğerinin de o zatı tanımasına, ona bağlanıp feyz almasına vasıta olacaklardı. Kendilerine yol gösterecek manevi bir rehberi aradıkları sırada Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri aldığı bazı manevi işaretler üzerine Hindistan'a gitmeye karar verdi. Abdullah Şemdini de onunla gitmek istedi. Fakat Mevlana Halid Hazretleri ona, "Seyidim ben gideyim, yol zahmetlidir, meşakkatlidir, sen yorulma." Nihayet Hindistan'a kendisi tek başına gitti. Abdullah Dehlevi Hazretlerinin huzur ve sohbetleriyle şereflendi. Kısa zamanda tasavvuf yolunda ilerledi, evliyalık derecelerine yükseldi. Hocası ona tam bir icazet, diploma ve hilafet verdi. Hocasının tam ve mutlak vekili olarak aldığı yüksek feyiz ve kemalatı ilim ve edep aşıklarına sunmak, onları yetiştirmekle vazifeli olarak Bağdat'a geldi efendim.
Seyyid Abdullah Şemdini Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin ziyaretine geldi. Mevlana'nın Hindistan'dan elde ettiği marifet ve kemalatı, olgunluğu görünce ona olan muhabbeti daha da arttı. Medrese talebeliğinde arkadaşı olduğunu hiç düşünmedi. O evliyalık güneşinin sohbetlerine devam etmeye başladı. Önde gelen talebelerinden oldu. Şemdinli'nin Nehri kasabasında ilk defa irşat ve feyiz kaynağı olan Seyyid Abdullah Şemdini Şafii mezhebinde, Şafii fıkhında, diğer ilimlerde derin alim oldu. Bakışları kararmış kalplere de şifa oldu efendim. Fi emanillah.